Arkadaşlar, 2025 yılında bence dual modlu monitörlere doyacağız gerçekten. Geçen seneki fuarda Tayvan'da hep prototip halindeydi. Çok yaygınlaşmamıştı. Fakat bu sene 2025'te her markada neredeyse dual modlu monitör dolu ve bunlardan bir tanesi de MSI standında, sizlere onu göstereceğim. MSI tarafında dünyada ilk 4K mini LED panele sahip dual modlu monitörlerden biri duruyor karşımda. MPG 274 URDF WE16M, say say bitmiyor arkadaşlar. Bu monitörü diğerlerinden farklı kılan bir özellik var. Dual modda zaten ne oluyordu? 4K çözünürlükte 160 Hz ve Full HD 320 Hz sunabiliyordu. Fakat AI Dual Mod özelliğine sahip. AI Dual Mod sayesinde oyuna girdiğiniz anda, yani diyelim ki rekabetçi bir oyun açtınız, CS2'ye girdiniz. Otomatik olarak monitörün çözünürlüğü Full HD'ye düşüyor ve 120 Hz tazeleme hızına da uyarlanıyor. Bu özellik diğer hiçbir dual modlu monitörde şimdiye dek görmediğim bir yapıydı. Farklı panelleri de sahip olabiliyor. OLED versiyonlarını da gördük fakat MSI'nin burada kullanmış olduğu mini LED panelli versiyonun en güzel avantajı yüksek parlaklık değerlerine erişebiliyor olması. Bu sayede gerçek HDR 1000 özelliği desteği barındırıyor. Daha parlak, daha siyah, güzel, kaliteli görüntüler de elde edebiliyoruz. Yani şu dual modlu monitörler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.